Evet, hayırlı olsun tekrar.
Evet.
Önümüzdeki sezonu sabırsızlıkla bekliyorum ha. Şu büyük kulüplere buradan çimleri nasıl yoldurduysa.
Ay, Sayın Bakanımızla hep beraber olacak.
Samsun biliyorsunuz, Samsun deplasmanı yani böyle kabus gibi bir deplasmandır her kulüp için.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Önemli bir konuydu. Bu da çözüme kavuşmuş oldu. Bundan sonra bu tesislerin yaptığı alan 20 yıllığına Samsunspor Kulübü'ne tahsisini gerçekleştirmiş oluyoruz. İnşallah nice başarılar, nice antrenmanlar, nice nice yeni futbolcular bu tesislerden yetişecektir. Ve hem Türk futboluna hem Samsun'a önemli başarılar buradan yetişecek olan futbolcular kazandıracaktır. Ve Samsunspor'umuz da Süper Lig'de önemli başarılarını elde ettiği, çalışmalarını yürüttüğü bu tesislerde bizler de izleme fırsatı bulacağız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki 20 yılla alakalı konu kapanmıştır.
Bugün burada attığımız bu imzalarla inşallah Samsun'umuza ve Samsunspor'umuza yetişecek oyunculara hakikaten yeni bir çığır açılmış oluyor. Bu vesileyle ben başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Spor Bakanımız Mehmet Kasapoğlu'na ve gerçekten çok emeği geçti Sayın Bakanımız Mehmet Muş'a, öteden beri yanımızda olan ve bunun neticelenmesinde payı olan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir'e ve Sayın Vekilimiz Fuat Köktaş'a huzurunuzda şükranlarımızı, teşekkürlerimizi, minnet duygularımızı ifade ediyor.